Zombie Apocalypse.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de kutu açılımı yapıyoruz yeniden. Şöyle şuradaki şeyi açalım hemen. Gümüş sandığı hemenden de açtım çünkü az sonra savaş yapacağımızdan daha da güzel bir sandık gelsin. Şimdi hemen savaşlara geçelim. Savaşlardan sonra da şuradaki şey dolar, buradaki yer dolar bir tane daha sandık verir. Ondan sonra da şuradaki dev sandığı açacağız. 2-3 tane savaş yapalım. Ya 2 ya 3 duruma göre hemen uzun sürerse 2 tane, kısa sürerlerse de 3 tane yaparım. Bu adam az bir zor geldi. 13. level yani full. Çoğu şeyi fulldür. Bakalım nasıl olacak. Pekka hiç vuramadı ya. Kötü oldu. Yeniden Pekka atacağım. Başka çarem yok. Bunlar hemen ölür. Adam çok kötü geldi son yerde. Evet, yenildik. Zaten zor bir rakipti. Her şey 13 full adam. Bir el daha atalım.
O binici bayağı sıktı. Bence güzel yere çarpma attım. Oku azıcık geç attı. Güzel oldu bu. Oku az erken atsaydı bir şey yapamazdım ben. Yani daha iksirler dolmamıştı. Bence yendik, evet. Bir tane daha sıkarsa evet. İyiydi bu. Az zorluydu ama çok fazla da değil. Güzel bir maçtı. Evet, altın sandık geldi. Bu da güzel oldu. Bu da burada hemen açılır bir dahaki videoya. Son bir savaş daha yapalım. Sonra da kutu açacağız. Kutu açacağız demiştim. Sandık açacağız. Brawl Stars'la az bir karıştı. Güzel hasar verdik.
Orada güzel hasar verecekken mega çıktı. O kuleyi herhalde aldılar. Evet, almışlar. Ama herhalde ben yeneceğim. Öyle gibi duruyor. Hadi bir tane sık. Evet, bu kadar. Yendik. Güzel oldu. Şimdi kutu açmaya hemenden geçelim. Bakalım inşallah efsanevi çıkar. Şöyle hemenden altınlardan başlayalım. Bundan gelmedi. Yani gelmeme şansı var. Bakalım daha var sandık. Evet, bir tane daha gelmiş. Hani savaşı yaptık ya. Oradan bayağı geldi sandık. Şuradan hemenden de başlayalım. Gelmedi. Şuradan bir tane daha açalım hemen. Bakalım bunlardan gelecek mi? Bir yere bastık. Hadi. Açalım şöyle. Bundan da gelmedi. Bir tane verseydi güzel olacaktı da. İnşallah hala verir. Bayağı sandık var. Bir tane olsun versin keşke. Destansı falan veriyor ama son iki sandık. Destansı falan veriyor ama hiç efsanevi vermedi. Vermedi. Olsun. Ne yapalım? Şurada da bir de dev sandık vardı. Onu da açalım. Efsanevi verseydi daha da güzel olurdu ama olmadı. Bakalım 262, 42 tane de iksir golemi olur, tamam. Bu kadar da sandık açılımı, yani çok da kötü bir biriktirmedik. Bayağı sandık vardı. Başka bir videoda görüşmek üzere.